Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. TOKİ'nin iki yüz elli bin sosyal konut kampanyasının ardından bu kez orta gelir grubu için yeni konut kampanyası geliyor. Cumhuriyet tarihinin en büyük TOKİ sosyal konut projesi sonrası bu kez orta gelir grubu için yeni konut kampanyası geliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Emlak Konut, G Y O D E R, İMDER ve T M B ile görüşüyoruz, dedi. Orta Gelir Konut Kampanyası Ekim ayında duyurulacak. Orta Gelir Grubu için sosyal konut projesi geliyor. Cumhurbaşkanlığı Kabine toplantısı sonrası Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Orta Gelir Grubu için de konut kampanyası yapılacak. Çalışmalarda sona yaklaştık. Hazine Bakanlığı ile faiz konusunda çalışmamız var, indirimi ve taksiti de çalışıyoruz. Ekim ayı içerisinde bu kampanyanın detaylarını duyuracağız, ifadelerini kullandı. Daha önce emlak konut kampanyası olarak açıklanan Orta Gelir Grubu Sosyal Konut Kampanyası'nda kapsam genişliyor. Bakan Kurum, G Y O D E R ile, İMDER'le, Türkiye Müteahhitler Birliği ile, Anadolu'da diğer müteahhitlerle görüşüyoruz. Bunun kapsamını genişleteceğiz, diye ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.